2013 yılında da sanırım bir ameliyat yaşayacaktı yine bu astımla alakalı.
Evet.
Siz onu hatta ölümden döndürdü beni kızım demişti. Bütün vasiyetini de size bırakmış ama sizi hep çok sevdiğini, ne mutlu böyle bir kızım var diyordu. Siz de onun için böyle birkaç cümle söylerseniz öyle bitirelim.
Yani onu çok seviyorum. İnşallah çok yaşamam da ona kavuşurum yani. Ne diyeyim ki? Allah naim cennetlerini nasip etsin. O bana Allah'ı, Kur'an'ı, kitabı öğretti. Daha şu kadarcıktım. O bana kızım otur. İlk öğrettiği şey Ayetel Kürsü Allah. Sen bana diyordu Allah'ın emanetisin diyordu yani. Ne diyebilirim ki, o benim annem ya. Ne kadar artist olsa o benim evde gecelikle oturan, benim okuldan gelmemi bekleyen bir anneydi yani. Anne o yani. Dua öğreten, dua okuyan. İstediği kadar sanatçı olsun. O bir anneydi benim için. O yüzden Allah nur içinde yatırsın. Tamam, teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Tamam, çok teşekkürler.